Gelin olur mu? Muhtemelen yarın gelecek. Cuma günü gelirsiniz, yaparız, olur mu?
Geçmiş olsun. Hepsinin çocuğun aşısı var herhalde. Açabilirsiniz onları.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Kolay gelsin. Evet, merhabalar.
Hoş geldin var.
Sağ olun.
Stajyerimiz.
Allah kolaylık versin inşallah.
Cümlemize sağ olasın.
Sağ olun.
Için henüz değil. Sadece işte alınan kanları santrifüj etme dediğimiz hani bozulmasın diye sadece o işlemi yapıyoruz şu an için.
Gelip alıyor.
Ama tabii buradan sağlık müdürümüz sürekli gün içerisinde gelip alıp kanları direkt hastaneye laboratuvara götürüyor. Ama ilerleyen zamanlarda laboratuvar kurulması talep olursa ona uygun her şey var içeride.
Allah hayırlı eylesin inşallah. Seni alamayacaksın diye söz verdik, öyle mi? Al tatlım. Al tatlım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, sağ olun. Bebeğim, sen alır mısın?
Kasa.
Ağlamayacaksın değil mi? Aferin. Bu adam zaten ağlamaz. Hı? Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Bunlar genellikle hem evet. Oraya kazık da böyle eski binaların e, sütunları da ortaya çıktı, öyle bir görüntü. Onun için.
Hekim odamız. Ne zaman başladık hocam?
Ee, Benim normalde aile hekimliğindeki görev iki bin yirmi birden beri buradayım.
Yok yok, bu, bu
Buraya da işte iki haftadır yerleştik.
iki hafta oldu.
İşte e,
Bu asfalt dönemimize geldi o zaman.
Ondan sonra.
Ondan sonra.
as- asfalt tamamladıktan sonra taşındım.
Tamam, hadi çamurdan da kurtulduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Yakından bakıyoruz.
Ben vergi dairesinde çalışıyorum.
Çalışıyoruz.
Şey dairesinin.
Öyle mi?
Evet.
Allah kolaylık versin.
Ee, şu anda izinliyim. Eşim hastalandı.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet. Var mı bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah kolaylık versin inşallah. Çocuklara hediye ayırdık, öyle mi?
Oraya kazık çakıldı.
Evet, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun hocam, siz?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, doktor.
Açacağız. Sayın Sanal ortamlar dönemi. Bu ileriye dönük.
Yusuf'un durum nasıl oldu?
Valla ilaçlar kullanıyor.
Geçen gün sen yürüyüş şey çıkarmışsın sonra.
Evet, yürüyüş yapıyor. Yürüyüş yapıyor. On birinde iyi.
on birinde.
Atatürk Mahallemizde iki hafta önce hizmete aldığımız beş hekimlik aile sağlık merkezimizin önündeyiz. Bugün itibariyle burası hizmete açıldı. beş hekim kapasitesiyle açılan aile sağlık merkezimiz şu anda iki hekimle hizmete başladı. En kısa vakitte diğer hekimlerimiz de burada göreve başlayacak. Yaklaşık on beş bin tane vatandaşımıza hizmet verecek çok modern ve güzel bir alan oluşturuldu. Ayrıca yan tarafımızda yüz on iki e, acil e, sağlık hizmetleri istasyonumuz da e, göreve başladı. Burada da e, özellikle Atatürk Mahallesi'ndeki vakalara çok hızlı bir şekilde müdahale edilsin diye e, burada bir konuşlanma e, yapıldı. Ben özellikle hem şehrimize, hem sağlık sektörümüze, hem vatandaşlarımıza hayırlı olsun dileklerinde bulunuyorum. E, tabii bu çalışmanın bir örneğini de Cumhuriyet Mahallesi'nde yapıyoruz. İnşallah onun da bir ay içerisinde onu da hizmete almayı hedefliyoruz. Onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Şehrimize, e, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.